Herkese merhaba. Bugün sizlere dudak kalemiyle pratik dudak çevrelendirmeyi göstereceğim. Bu tekniği kime gösterdiysem gerçekten çok işlerine yaradığını söylediler. Umarım e, bu teknik sizin de işinize yarar ve bunu çok pratik bulursunuz dudak kalemi kullanırken. En öncelikle dudaklarımızın en yüksek noktalarını gördüğünüz gibi X şeklinde işaretliyorum. Genelde e, dudak kalemi kullanırken e, taşmaların olduğu bölge bu. Gerçekten ne kadar işimize yarayacak ve çok kolaylaştıracağını göreceksiniz. Ondan sonra ikinci en zor kısım da dudağın bittiği yan e, köşeleri. E, dudağınızı istediğiniz, bu arada bunu istediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. İstediğiniz hızda zaten yapa yapa emin olun eliniz çok alışacak ve çok kolay gelecek bir noktadan sonra. E, bu, bunu yapma amacımız da dudaklarımıza sınır çizmek. Sınırlarını çizmiş oluyoruz. En yüksek noktaları işaretliyoruz, kenarlarını çevrelendiriyoruz ve sınırlarımızı, bize yol gösteren çizgilerimizi çekmiş olduk. Bundan sonrası gerçekten çok kolay olacak. Şimdi bu sınırları ve bu çizgileri takip ederek dudağımızın geri kalan kısmına kalemimizi çekiyoruz gördüğünüz gibi. Ondan sonra zaten içlerini dolduracağız. Dudağımızı kalemle doldurduktan sonra ben bu videoyu bir tane rujla da e, kapatayım dedim. Bunun için de Wet n Wild'ın dokuz yüz iki C e, numaralı rujunu kullanıyorum. Umarım işinize yaramıştır. Dediğim gibi pratikte zamanla çok daha kolay olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Dudağımızı kalemle doldurduk. Herkese merhaba. Bugün sizlere dudak kalemiyle pratik dudak çevrelendirmeyi göstereceğim. Bu tekniği kime gösterdiysem gerçekten çok işlerine yaradığını söylediler. Umarım e, bu teknik sizin de işinize yarar ve bunu çok pratik bulursunuz dudak kalemi kullanırken. En öncelikle dudaklarımızın en yüksek noktalarını gördüğünüz gibi X şeklinde. Bundan sonrası gerçekten çok kolay olacak. Şimdi bu sınırları ve bu çizgileri takip ederek dudağımızın geri kalan kısmına kalemimizi çekiyoruz gördüğünüz gibi. Ondan sonra zaten içlerini dolduracağız.
İstediğiniz hızda zaten yapa yapa emin olun eliniz çok alışacak ve çok kolay gelecek bir noktadan sonra. E, bu, bunu yapma amacımız da dudaklarımıza sınır çizmek. Sınırlarını çizmiş oluyoruz. En yüksek noktaları işaretliyoruz. Kenarlarını çevrelendiriyoruz ve sınırlarımızı, bize yol gösteren çizgilerimizi çekmiş olduk. De işaretliyorum. Genelde e, dudak kalemi kullanırken e, taşmaların olduğu bölge bu. Gerçekten ne kadar işimize yarayacak ve çok kolaylaştıracağını göreceksiniz. Ondan sonra ikinci en zor kısım da dudağın bittiği yan e, köşeleri. E, dudağınızı istediğiniz, bu arada bunu istediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz.